The Boys 4. sezon devam ederken seriye yeni başlayanlar ya da seriyi bitirdiği halde bu evrenin nasıl oluştuğunu merak edenler olduğunu çok iyi biliyorum. Bu yüzden The Boys evreni nasıl başladı, süper insanlar nasıl ortaya çıktı gibi soruları merak edenlere özel bir video hazırladım. Bu video içerisinde sadece The Boys değil, aynı zamanda Gen V dizisinden de spoiler olacak. Ancak video içerisinde genel hikaye yerine sadece olayların nasıl başladığını açıklamak istiyorum. Çünkü hikayenin orijini Marvel'ın Captain America serisine fazlasıyla benziyor. Ancak videoya başlamadan hemen önce bu ve bunun gibi içerikleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle serinin başlangıcına değinmek istiyorum. Bu seride süper insanları oluşturan özel bir bileşik var. Buna Compound V ya da Türkçe ismiyle Bileşik V diyoruz. İkinci Dünya Savaşı döneminde Frederick Vought isimli bir bilim adamı Bileşik V'yi yarattı. Tabii Frederick Nazilere hizmet eden bir bilim adamıydı ve Adolf Hitler'e hizmet ediyordu. Hitler tarafından toplama kampına gönderilen Frederick bu kampta bulunan askerler üzerinde deneyler yapmaya başladı. Ve Frederick'in ilk başarılı olan deneyi Stormfront olarak da bildiğimiz karısıydı. Stormfront Bileşik V sayesinde süper güçler kazandı ve ölümsüz bir hayata sahip olmuştu. Diğer herkes yaşlanırken Stormfront yaşlanmıyordu ve yıldırım manipülasyonu gibi özelliklere sahipti. Tabii bu insanlar Nazi oldukları için ırkçılık yapıyorlardı ve istedikleri şey süper bir tür yaratmaktı. Hatta bu yüzden 3. sezonda Stormfront Nazi olduğu için linç edilmişti. Frederick'in bir sonraki başarılı deneyi ise Soldier Boy üzerinde kullanılan serum oldu. Bu iki karakter üzerinde kullanılan bileşik V o kadar saf ve güçlüydü ki hiçbir süper insan bunlar kadar güçlü değildi. Orijinal ve saf bileşik V'yi kullandıkları için Soldier Boy ve Stormfront diğer süper insanlardan çok daha güçlüydü. Orijinal Compound V sadece çocuklarda değil aynı zamanda yetişkin insanlarda da kullanılabiliyordu. Mesela Gen V'yi izlediyseniz bazı ailelerin çocukları daha küçükken onlara bileşik V verdiklerini görmüştük. Bu yüzden çocuklar berbat bir hayat yaşıyordu ve kendi güçlerini keşfetmeye çalışıyorlardı. Ancak orijinal Compound V kullanacak olan herhangi bir insan yetişkin olsa da özel güçler kazanabiliyordu. Ayrıca orijinal Compound V kullanan insanların ömrü diğer süper insanlardan çok daha uzundu. Mesela Soldier Boy ve Stormfront seride asla yaşlanmayan karakterlerdi. Daha sonra Vought orijinal Compound V üretmenin çok maliyetli olduğunu görünce biraz daha az etkili olan bileşik V üretmeye başladı. Tabi sonradan üretilen bileşik V'yi kullanan insanlar da çok güçlü olabiliyorlardı ancak yaşlanmaya devam ediyorlar. Mesela Crimson Countess Soldier Boy'dan 80 yaş daha küçüktü ancak Soldier Boy hiç yaşlanmazken Crimson Countess yaşlanmış ve zayıf düşmüştü. Tabi Soldier Boy 100 yıldan uzun bir süre yaşadı ve bu süreçte Vought büyük bir şirket olma yolunda ilerledi. Hatta bir süre kadar gizli bir şekilde süper insanlar yaratmaya devam etmişlerdi.
Ve bu sayede aralarında Soldier Boy'un lider olduğu yeni bir ekip toplanmıştı. Tabii bunlar o zamanlar bile kahraman sayılmazlardı. Payback isimli olan bu grup The Seven'dan önce kurulan bir ekipti. Bu ekip bir süre kadar Vought'un pis işlerini yapmıştı ancak ekibin her üyesi Soldier Boy'dan nefret ediyordu. Soldier Boy diğerlerinden çok daha güçlü olduğu için onun zorbalıklarına maruz kalıyorlardı. Bu yüzden ekibin ondan kurtulmaları ve yeni bir lider bulmaları gerekiyordu. Bir süre sonra bu ekip Soldier Boy'a kumpas kurarak onu Ruslara teslim ettiler ancak bu darbe girişimi sırasında Soldier Boy Black Noir'ın suratını parçaladı. Tabii bir süre sonra ekibin geri kalan üyeleri de dağıldı ve her biri farklı meslekler yapmaya başladı. Black Noir Soldier Boy yüzünden zihinsel engelli olmuştu ve bu yüzden konuşamıyor, hatta eskisi gibi düşünemiyordu. Ancak Soldier Boy'dan hala nefret ediyor. Bu arada güncel durumda Soldier Boy dışında Payback'in tüm üyeleri öldürüldü. Şimdi bu noktada olayın miras kısmına geliyoruz. Soldier Boy üzerinde deney yaptıkları sırada bir kabın içine sperm örneği bırakmasını söylüyorlar. 2000 dolar karşılığında bu spermi rahmine alıp çocuk yapmayı kabul eden bir evsiz kadının daha sonra Homelander'ı yani John'u doğurduğunu görüyoruz. İşte bu noktada Homelander süper güçlerle doğan ilk bebek oluyor. Annesinin karnını parçalayıp dışarı çıkmıştı ve doğduğu andan itibaren süper güçleri vardı. Homelander Soldier Boy'un çocuğuydu ve bu yüzden Vought'un en özel karakteriydi. Çünkü orijinal Bileşik V'nin daha da geliştirilmiş olan üstün bir versiyonuna sahipti. Homelander daha ilk doğduğunda 3 doktoru, bir hemşireyi ve annesini öldürdü. Diğer çocuklar gibi sonradan güçlere sahip olmadığı için annesinin hayatta kalma şansı yoktu. O andan itibaren John doğduğu laboratuvarda büyütülmeye devam ediyor. Onu özel olarak yetiştiriyorlar ki böylece Soldier Boy gibi dallamanın teki olmasın. Homelander, Vought'un Soldier Boy için çektiği filmlerle büyümüştü ve bu yüzden onun hayranıydı. Ancak Homelander, Soldier Boy'un babası olduğunu bilmiyordu. Elbette bu noktada açıklanması gereken bazı durumlar da var. Her ne kadar Homelander özel güçlerle hayata gelmiş olsa da onun üzerinde deneyler yaparken güçlerini artırmak için Bileşik V kullanmaya devam ettiler. Süper insanlar üzerinde ne kadar Bileşik V kullanırlarsa güçleri o kadar artıyordu. Hatta bu yüzden Maeve diğer süper insanlardan çok daha güçlüydü. Çünkü Maeve henüz küçük bir çocukken ona çok fazla Bileşik V vermişlerdi. Hatta bir noktada kas gücü Homelander'a denk olmuştu. İşte bu yüzden Homelander'ın doğuştan gelen güçlerine ek aldığı Bileşik V olduğunu unutmayın. Bileşik V dediğimiz şey süper insanlara verildiğinde steroid etkisi yapıyordu. Yani var olan güçlerini arttırıyordu. Prime Video'da Homelander'ın The Seven'a katıldığı ilk günü anlatan orijinal bir proje var. The Boys için hazırlanan bir animasyon dizide 1. sezon 8. bölümü izlerseniz Homelander'ın artık hazır olduğunu ve halkın karşısına çıktığını görürsünüz. Şimdi zaten bu noktadan sonrasını diziyi izleyenler de çok iyi biliyorlar. Benim burada asıl açıklamak istediğim konuysa şu: The Boys daha orijinlerinde bile aslında Marvel'a benziyor.
Kaptan Amerika üzerinde yapılan deneyler ve süper asker olmasına kadar daha birçok farklı gönderme var. Kaptan Amerika'nın da ilk yıllarında maskotluk yaptığını ve filmler çevirdiğini biliyoruz. Hatta Hydra'nın da aynı şekilde süper askerler üretmeye çalıştığını göstermişlerdi. Ayrıca Marvel'da da süper asker serumu kullanan birçok karakterde kişilik bozukluğu gibi durumlar görüyoruz. Mesela Hulk ya da Sentry gibi karakterler kendi evrenlerinde geliştirilen en güçlü süper asker serumlarını kullandı. Ancak sonuç olarak kişilik bozukluğu yaşamaya başlamışlardı. Ve burada şöyle bir durum var dostlar, Soldier Boy ve Stormfront orijinal bileşik V'yi kullanmışlardı. Ancak diğerleri daha sonra geliştirilen bileşik V'yi kullandı. Ve buradaki durumsa şu, Kaptan Amerika orijinal serumu kullandığı için süper asker olmuştu. Ancak Hulk ve Sentry biraz daha geliştirilmiş ve üzerinde çalışılıp değiştirilen süper asker serumlarını kullanmışlardı. Yani demek istediğim şey şu, bir şeyin orijinalini kullanmıyorsanız o şeyin yan ürünlerini kullanmayın. The Boys 4. sezonla birlikte artık kişilik bozukluğu konularına değindiklerini görüyoruz. Tabi The Boys serisi bunu biraz daha ileriye taşıyor ve Marvel'ın aksine çok daha karanlık bir hikaye işliyor. Gelecek yıllarda Vought süper insanlar sayesinde çok ciddi miktarda paralar kazanıyor. Süper kahramanları asker olarak değil de sadece bir oyuncu yani kukla olarak kullanıyorlar. Ayrıca sürekli süper güçlere sahip olmak istemeyen ancak belirli bir süre kadar kullanmak isteyen insanlar olursa diye geçici V serumu üretiyorlar. Butcher ve Hughie'nin kullandığı geçici V'nin olayı da tam olarak buydu. Ancak geçici V henüz deneme aşamasında olduğu için 3-5 doz sonrasında biraz daha böyle ölümcül hale geliyordu. Yani burada anlaşılması gereken şey şu ki sonradan geliştirilen bileşik V yetişkin insanlara özel güçler veremez. Geçici V ise sadece belirli bir süre kadar güç verir ancak fazlasıyla ölümcüldür. Yetişkin insanlarda bileşik V kullanmak ölümcül bir risk taşıyor. Dolayısıyla bu da bizlere Butcher'ın kendini kurtarma ihtimalinin düşük olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte The Boys evreninde Homelander'dan çok daha güçlü karakterler yaratabilirler. Bir çocuğa verilen bileşik V miktarı o çocuğun gelecekte sahip olacağı güçlerin kapsamını önemli ölçüde geliştirebilir. Aynı şekilde Homelander'ın soyundan gelenler Homelander'dan çok daha güçlü olacaklar. Ryan henüz küçük olmasına rağmen bazı yetenekleri babasından çok daha gelişmiş gibi gözüküyor. Bu şekilde süper insanların soyları devam ettikçe ortaya çok daha güçlü şeyler çıkabilir. Homelander 3. sezonun sonlarında Maeve'le bir çocuğu olursa Ryan'dan çok daha güçlü olacağını söylemişti. Ve aslında haklıydı. Çünkü Ryan'ın annesi sıradan bir insan olduğu halde Ryan son derece güçlü bir karakterdi. Ancak Maeve zaten çok güçlü bir süper insanken Homelander'la çocukları olsaydı işte o zaman evrenin en güçlü varlığı olabilirdi. Aynı şekilde Homelander ve Stormfront'un çocuğu olsaydı ölümsüz ve birçok özelliğe sahip bir süper insan oluşturabilirlerdi. Dolayısıyla Homelander hakkında söylememiz gereken bazı detaylar var. Stormfront ve Soldier Boy yaşlanmazken Homelander'ın yaşlanması fazlasıyla ilgimizi çekmişti. Sadece saçlarının beyazlaması değil, aynı zamanda yüzünün kırışması da yaşlandığını gösteriyordu. Soldier Boy'dan alınan sperm sıradan bir insan yerine bir süper insanla birleştirilseydi belki de Homelander'ın güçleri de son derece saf olabilirdi.
Ancak Homelander hem bir melez hem de sonradan geliştirilen bileşik V kullandığı için yaşlanıyordu. Eğer devam edecek olursam çizgi romanlardan örnekler vererek evrenin 5. sezonda nasıl sonlanacağını da açıklayabilirim. Ancak bu durum spoiler'a girebilir çünkü dizide yer alan bazı sahneler çizgi romanlara göndermeler içeriyordu. Evet, birçok olay dizide çok daha farklı işlendi ama yine de spoiler vermek istemiyorum çünkü henüz önümüzde 2 sezon daha var. Sonuçta Gen V 2. sezon ve The Boys 5. sezonla birlikte seriyi noktalayacağız. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.